Pektus Gezegeni. Dünyanın en ıssız yerlerinden birinde dev sekoya ağaçlarıyla dolu bir kasaba vardı. Bu kasabadaki insanlar rengarenk mantar evlerde yaşıyorlardı. Bu evlerin arasından sonunda bir şelaleye dönüşen uzunca bir nehir akıyordu. Nehrin kıyısındaki mavi çatılı evde ailesiyle birlikte Can adında bir çocuk yaşıyordu. Can maceracıydı ve kitaplara da oldukça düşkündü. Gökyüzünü çok seviyordu. Orada edindiği dostları Ay ve Kutup Yıldızı'yla sohbet etmekse en büyük eğlencesiydi. Bazen de babasının arka bahçedeki uzay aracını kullandığını ve daha önce hiç gitmediği gezegenlere seyahat ettiğini hayal ederdi. Can'ın okumayı ve araştırmayı çok seven bir teyzesi vardı. Teyzesi yeğeninin kitaplara olan ilgisini biliyordu. Bu yüzden her gelişinde ona çeşit çeşit kitaplar getirirdi. Bir gün yine elinde kitaplarla evlerine gelmişti. İçlerindeki iki kitap onun çok ilgisini çekmişti. Güvercinler Gökyüzüne ve Gizemli Orman. Bu kitaplarda göğsünde farklılıklar olan çocuklarla ilgili hikayeler vardı. Can'ın göğsünde de hem çukur hem de güvercin göğsüne benzeyen bir görüntü vardı. Ancak bunun ne olduğunu bir türlü öğrenememişlerdi. Can kitapları okuduktan sonra kendisinde de o hastalıklardan olduğunu fark etti. Bir gece evin çatısında otururken dostları Ay ve Kutup Yıldızı'na göğsündeki hastalıktan bahsetti. Ay bu hastalığı ilk kez duyduğunu söyledi. Kutup Yıldızı ise Can'a bir arkadaşının Pektus adında bir gezegenden bahsettiğini anlattı. Söylenenlere göre Pektus gezegeni çocukların çok eğlendiği macera dolu bir yerdi. Ayrıca orada bu tür hastalıklar da tedavi ediliyordu. Can bu gezegeni çok merak ediyordu. Sabah olur olmaz ailesine duyduklarını anlattı ve birlikte Pektus gezegenine gitmeye karar verdiler. Bir gece uzay araçlarına bindiler ve gökyüzüne doğru yol aldılar. Kutup Yıldızı'nın tarif ettiği adrese kırmızı bir cüce yıldızın yanına vardılar. Can ona arkadaşlarıyla olan konuşmalarından bahsetti. Cüce Yıldız da onlara Pektus gezegenine nasıl gideceklerini anlattı. Can ve ailesi uzun bir yolculuktan sonra turuncu göktaşlarının aydınlattığı bir yola girdiler. Biraz ileride Pektus gezegeni yazan bir tabela vardı. Karşılarına diğerlerinden oldukça farklı görünen masmavi bir gezegen çıktı. Gezegenin üzerinde küçük turuncu bir şeyler parlıyordu. Yaklaştıkça bunların içinde çocukların olduğu devasa balonlar olduğunu fark ettiler. Gezegene ayak bastıklarında bir görevli onları karşıladı ve Pektus gezegenine hoş geldiniz dedi. Can'ın babasıyla biraz sohbet ettikten sonra onlara gidecekleri yeri tarif etti. Ardından ilginç bir uzay taksisine bindiler.
Bu sırada dışarıda kilometrelerce öteye uzanan bir kütüphane gördüler. Kütüphanenin karşı tarafında yüzlerce masanın olduğu açık bir kafe vardı. Burada aileler sohbet ediyorlardı. Can burada kendisi gibi çok fazla çocuk olduğunu fark etti. Artık bu konuda kendini hiç yalnız hissetmiyordu. Havuzu geçtikten sonra ilginç bir tabiat parkıyla karşılaştılar. Burada ağaçların yerine binlerce zinya çiçeğinin arasından gökyüzüne uzanan oldukça büyük sarmaşıklar vardı. Parkın ortasında beyaz küre şeklinde büyük bir yapı bulunuyordu. Bu binanın önünde beyaz önlüklü, güler yüzlü doktorlar çocuklarla sohbet ediyorlardı. Doktorlardan biri gülümseyerek Can'a yaklaştı. Biraz sohbetten sonra Can'ın göğsüne baktı ve bu farklılığın ne olduğunu anlattı. Bu pektus hastalığının mix adı verilen bir türüydü. Pektus gezegenindeki doktorlar bu hastalığı çocukların en mutlu olacağı şekilde tedavi ediyorlardı. Can ve ailesi bunları duyduğuna çok sevindi. Tedavi için bir süre Pektus gezegeninde kaldılar. Can bu gezegeni çok sevmişti. Kısa zamanda birçok arkadaş edindi. Burada tanıdığı her çocuk Can için çok değerliydi. Onlarla birlikte birçok macera yaşadı, oyunlar oynadı, hayaller kurdu. Bu süreçte Can'ın bazı arkadaşları çoktan iyileşip dünyaya dönmüştü bile. Artık onun da tedavi süreci tamamlanmıştı. Pektus gezegenine veda vakti gelmişti. Can oradan ayrılırken arkadaşlarıyla çektirdiği fotoğrafları ve çok etkilendiği o kütüphaneden en sevdiği kitapları aldı. Arkadaşlarıyla ve tedavisini yapan doktorlarla vedalaştı. Maceralarla dolu bu gezegenden daha sağlıklı ve mutlu bir şekilde ayrıldı. Kasabaya dönerken dostu Kutup Yıldızı'na uğrayıp teşekkür etti. Bu seyahatten sonra başka gezegenler keşfetmek için daha çok okudu, araştırdı ve yepyeni hayaller kurmaya başladı. Can'ın bu serüvenden öğrendiği iki şey vardı. Gökyüzüne bakmak her insana iyi gelen bir şeydi. Hayal kurmaksa düşlerin gerçeğe dönüşmesi için çok önemliydi.